ödememekte. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu uçtan alacağız. Uçuk, düzü. Adana, düzü. Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açın son ses. Rıgı Allah'a bu çağıran zemfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana, merkez patlıyor herkes. Çekeri atan kopmalık açın son ses. Rıgı Allah'a bu çağıran zemfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine zor bak Şu dedi şey gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket çocuğu bu ifade verelim. Kafamız güzelken, girelim. Manitaya ayarla, ben çok severim. Var, beş var, beş yok, yok. Diyecek, torbacı, satın alıyor. Şeker, kardeş, seni. <laughs> patlatır beni. Etik, diyor gidiyor bana içimdeki ister. Oğlum bak bu adam çok suçlu işler Ben sahneye neyi çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cihara üstüne dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Çekerim size ben çok severim Bu yemsiz şeker cihara suçmaz Atlayanlar mevzu çıkarır susmaz Vay kadar kerim hayatta kusmaz Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıra bile bilmiyordun sen Ne ara bondalya başladın bire Eee unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan